Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayız Yepyeni dizi olan Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin güzel oyuncuları Eylül Tümber'den yepyeni kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı bize destek olmayı unutmayın. Artık yepyeni kanalımızda yepyeni dizi olan Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin kamera arkasından oyuncularımızın özel hayatlarından günlük paylaşımlarından yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.